Değerli arkadaşlar, şimdi kıvırcık paspaslarla ilgili on iki milim olanı ve on dört milim, on altı milim olanı izliyor olacaksınız kıymetli arkadaşlar. Şimdi bakın, izlemiş olduğunuz ürün arkadaşlar on altı milim kalınlık kıvırcık paspas. on altı milim. Bir de on iki milimini görün arkadaşlar. Farkı fark ediyor musunuz? İkisine bir bakın. İkisine bir bakın arkadaşlar. on iki milim zayıf ürün. on altı milim, on altı milimlik kaliteli ürün. Arada bir de on dört milimimiz olacak. Şu da on dört milim arkadaşlar, kırmızı. Şimdi arkadaşlar kıvırcık paspasla ilgili bilmeniz gereken bir şey var. Şimdi bunlar lifli malzemedir arkadaşlar. Çabuk yıpranır malzeme. Yani düşünsenize yüz kiloluk adam bunların üzerine basacak sürekli. Yani beş yüz kiloluk kuvvet uygular bastığında çabuk yıpranırlar. Bu on iki milim rekabet ürünü dediğimiz üründür arkadaşlar. İkisi de kalitelidir ama tabii ki birisi iki buçuk kilogramdır. Birisi dört nokta üç kilo. Bu arkadaşlar bakın, bu dört nokta üç kilogram ağırlığa sahiptir. on altı milim kalınlık özel bir malzemedir. Fiyatı da yukarıdadır. Ömrü uzun olur arkadaş, yıp-, arkadaşlar. Yıpranması geç olur yani. on altı milim malzemeye bakın. Hemen on iki milime geçin arkadaşlar. on iki milime bakın. on iki milim de buradadır. on iki milimin kalınlığını şöyle bir durarak bakalım iyice. Işıksız bir yerde bakalım. Evet arkadaşlar bakın. on iki milimin kalınlığı budur. on dört milim, on altı milimin kalınlığı budur. Bu iyi bir malzemedir. dört nokta üç kilogramdır. Arkadaşlar kıvırcık paspaslarda sorun yaşıyoruz. Genişlik bir metre veya bir yirmidir değerli arkadaşlar. Genişlik bir metredir veya bir yirmidir. Şu ince olanlarda uzunluk, rulo uzunluğu yirmi metredir. Bu kalın olanlarda ise on beş metredir arkadaşlar. Bunun on altı milimin, e, bir yirmi genişlik olanı da on iki metre uzunluktur. Bilmiyorum arkadaşlar yeterli oldu mu? on altı milim süper kalite kıvırcık paspas budur kıymetli arkadaşlar. on altı milim kalınlık. Hemen burada yanında da on dört milim kalınlık olanı var. Orta malzemedir. Bu on iki milim kalınlık zayıf üründür. Detay yapıyorum arkadaşlar yanılmayın diye. Ee, Yerimiz İstoç'tadır. Ee, sıfır iki yüz on iki altı yüz otuz yirmi elli w w w nokta ceyto nokta com'dan girebilirsiniz. Bu şekilde isteyen arkadaşlar, biz tabii Türkiye genel toptan satıyoruz arkadaşlar. Yani gelen müşterimize parça da veriyoruz ama genel sistemimiz toptandır. Hayır demiyoruz, veriyoruz. Çok vakit ayıramıyoruz arkadaşlar, kusurumuza bakmasınlar. İyi günler, iyi çalışmalar. Videomuzu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.